Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Hem bugün bu yol görev yapacağız. Yani. O yüzden şimdi bak, tam tamına 30 tane falan kutumuz var. Tamam kanka, sen geç ilk önce. Şunu şu yok, o da burada kalsın. Yok, orada kupa vardı. Tamam, hadi sen burada kal. Ne?
Sometimes you gotta fight.
Abi şey üçüncü olsun ya. İşte. Bekle, nerede? Sam nerede Sam? Sam.
Let's go beat up some bots.
Gaz burada olsun. Çünkü arkadaşlar gazlı sırasında tanımlıyorum. Canım Stu istiyor benim ya. Stu Stu Stu. Gördüğünüz gibi bu arada 30 tane şeyimiz vardı. Ben bak bugün birdi 30 tane kastım yani. Geri kalanını artık sizin için, yani sizin için biriktirip sonra açacağız.
I'm one lean, mean wind machine.
Ding ding ding. Sen. No, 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 no. Abi para lazım.
Tamam, bir sürü paramız oldu. Gus'un az kalmış. Yani Gus'un daha fazla var.
Take Spooky for a walk.
O yüzden Gus'ı direkt 9 seviye yapman gerekiyor. O yüzden mecbur Gus'a bas.
Sometimes you gotta fight.
O yüzden paraları almak zorundayım. Bütün her şeyi seçiyorum. Gel Gus nerede Gus? 5 tane bundan kazanmalıyız. Arkadaşlar bayağı şey oluyor.
Gotta stay calm. Hey, just a kid. What was that?
Ben bu modu ilk defa görüyorum bu arada. Konuşmuyorum, çıtım çıkmıyor. Vur. Tamam, artık aldık.
Words aren't always enough. I really hope Spike is watching this.
Ya 100 tane almışız için.
Words aren't always enough.
Nereye girdim ben? Bu ne?
Megas. Ama ya bir 9'luk şeyim var. Amin aksesuar falan çıkmaz efsaneviden ya. Efsaneviden çıkmak istedim. Efsaneviden çıkmasını istediğim tek bir karakter var. Abi. Ya güzel bir karakter olsun. O da olur ya.
Is that Spike?
Ya Spike bende var. Ya niye oyunu silmesin en baştan oynayacaktım ya. Yani ben bunun için emek verdim. Ya ben niye attım onu? Hakırlı büküllü gol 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 şekilli büküllü.
Gotta stay calm.
O da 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 Haydi Beşiktaş. Beşiktaş'ın GS. Hemen. Gümaç. Gümaç gol attı. Ve gol. Ve gol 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 gol.
Time to take Spooky for a walk.
Bunlar için yalan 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 soygun. Bunun için bir karakter bolan yalan. Bak zaten ben Edgar seçsem abi. Biraz garip bir şey oldu.
Gotta stay calm.
Abi 70.000 kupa olmak istiyorum ben. Demek abi 50 bin, 50 bin, 50 bin de olurum ama 50 bin de olmak istiyorum ama yani 50 bin artık yani kötü bir rakam bence. Yani güzel bir rakam da. Ha, hayırdır hayırdır kanka hayırdır ya. Sen ben ne varken hayırdır.
Wait till I get spooky.
Hadi saldır direkt. Bronzcu oldum.
Wow, I'm speed. Sometimes you gotta fight.
4000 falan kazanacağım. Sonra Ben de sanıyorum bize verecek ya. Bir şey verecek sanıyorum hani. Şunu da alalım. Lan hani onu bulamayanlar da var. Ha işte. Knockout hadi ve knockout ya. Elmas kapmaca kötü. Elmas kapmaca çok kötü. Ben Gus seçiyorum. Gus. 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 Arkadaşlar sizin boyunuz kaç? Ben söyleyeyim. Arkadaşlar benim YouTube profilimde beni herkes 1.30 sanıyordur bence. Ama arkadaşlar ben tahmin edin kaçım. <laughs> 1.60. Şaka değil arkadaşlar. 1.60.
Words aren't always enough.
Şimdi siz diyeceksiniz ki siktir lan oradan. <laughs> Ama arkadaşlar gerçek bu. Ya, yalanı söylemiyorum. Yalan söylesem zaten %100 1.90 falan yani. Benim boyum her ay 10 santim oluyor. Ve geçen ay mesela 50 idim. Bu arada arkadaşlar o fotoğraftaki de benim 9 yaşındaki halim ha. O yani benim 1.50 fotoğrafım. Benim normaldeki boyum şu an 1.65 falan. 65 değil de 60, 55.
I will haunt you.
Kanka al onları, al onları kaçırmışım.
Is that spook?
Kanka bak onu alın işte ya.
I will haunt you.
Hayır. Benim önümden.
This place is scary. Maybe I'll go to the spook. Go, fetch!
Abi. Çok iyi savunduk. Savunduk. Savunduk değil, savunduk.
Words aren't always enough.
Bir iyi oynuyor. Ha, bir şans olsun yani. Temizlik görevi. Ne yapıyoruz? Yani sana ne var? Al Max Tara, Max Tara, Max Tara, Max Tara, Max Tara. Bu buldular. Aslında bu da iyi. Ama maksimum seviye Tara da. Oğlum buna 15 dakika, her video 15 dakika olsa 4 tane video olur bütün görevler. Bütün görevleri tamamlayana kadar. Bütün görevlerde bir 30 bir saat falan olsun.
Scared me.
Ya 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 meşhur vur. Erkek sen vur lan bu. Bu senin hani lan erkekliğin adam lan bu. Adamsın oğlum, sen nasıl bir adamsın? Oğlum hamburgere çöp mü denir lan?
This place is scary.
Sık şuna, şu adama sinir oldum. Hı. Abi ne yapıyorsun siz? Oha oha, 11 mi?
Time to take Spooky for a walk.
Kanka biz yenildik. Abi ne? Abi çöp. Kanka 6 çöp mü? 4 çöp kaldı adamların. Son 4 çöp.
This place is
Adamların son 4 çöp derken son 2 çöp.
Words aren't always enough.
Agam. Kanka hadi birini seçsin artık. Bir saniye arkadaşlar, ben bir gelince başlatacağım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Kanka koşun.
Here we go again.
Ghost, ghost, şey falan filan. Hayır lan sana. Bekle, bizim Edgar'a can basacağım ben bir saniye. Ya hadi kazandık.
Spooky.
<clears throat> Ne artık ne kadar.
Sometimes you gotta fight.
Bayağı şey de aldık. Ne? Agalar bekleyin.